Selam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Emir Karatekin Gazi'nin türbesindeyiz. Emir Karatekin Anadolu'da Çankırı'yı fetheden komutanın ismidir. Çankırı Kalesi'nde kabri bulunuyor. Duamızı edelim, mekanı cennet olsun. Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu Limanı'ndan Ankara'ya kadar cephaneye kağnılarla mermi taşınıyormuş. İşte bu yol tam Çankırı'dan geçiyor. Bu yolun adı İstiklal Yolu'dur. Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu'dan Ankara'ya kadar mermi taşıyan Şerife Bacı'yı görüyorsunuz. Şerife Bacı savaşa mermi taşırken bebeğinin üzerindeki battaniyeyi mermilerin üzerine örtüyor. Mermi nem alıp bozulmasın diye ve Aralık bin dokuz yüz yirmi birde soğuktan vefat edip şehit oluyor. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Arkadaşlar, Taş Mescit ve Şifahane'ye geldik. Şifahane bin iki yüz otuz beş yılında yapılmıştır. Çankırı'nın ilk valisi Cemalettin Ferruh Efendi buraya bir kapı açtırarak bin iki yüz kırk yılında Darul Hadis yaptırıyor. Yeni adıyla Taş Mescit. Anadolu'da kurulan ilk Darul Hadis'tir. İslami ilim ve hadis dersleri ilk burada verilmiştir. Kaleden tedavi olmak amaçlı gelen askerler işte buradan gizli tünelden gelip bu şifahanede şifa bulup tekrar görünmeden tünelden kaleye tekrar çıkıyorlarmış. Ne diyelim, ecdadımız her şeye değer veriyormuş. Mekanları cennet olsun. bin iki yüz otuz beş yılında zamanın valisi tarafından kaybolan bu parça tekrar yeniden yaptırılıp buraya imitasyon olarak konuyor. Asıl parça yurt dışına kaçırılmış, çalınmış. Tıp sektöründe kullanılan çift başlı yılan Çankırı'dan çıkıp dünyaya mal olmuş.
Sultan Süleyman Camii, Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Mimar Sinan'ın kalfası Sadık Kalfa tarafından inşa ediliyor. Caminin inşaatı bin beş yüz yirmi iki yılında başlıyor. bin beş yüz elli sekiz yılında bitiyor. Tam otuz altı yıl geçiyor. Neden bu kadar uzun sürdüğü bilinmemektedir. Arkadaşlar, Çankırı'da Sultan Süleyman Camii altında yöresel yemekler yapan Sefer Usta'nın mekanındayız. Yaren çorbası, pirinç pilavı, sarımsaklı et.
Şey limon alayım o zaman.
Afiyet olsun Ozi Bey.
Teşekkür ederim. Yöresel Çankırı yemekleri. Emrah Bey afiyet olsun. Meşhur yumurta tatlısı. Kapanış bamya. Sefer Ustam teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık. Evet dostlar, Çankırı'ya yirmi kilometre uzaklıkta bulunan Tuz Mağarası'na geldik. Tuz Mağarası sekiz kilometre uzunluğa ve beş bin yıllık bir tarihe sahip. Hadi beraber gezelim. Bu eşek kaç yüzyıl önce burada ölüyor. Yüzyıllar sonra eşeğin ölüsünü buluyorlar. Bir bakıyorlar eşeğin ölüsü hiç çürümemiş. Sonra eşeği alıp Ankara'ya bir müzeye götürüyorlar. Eşeği buradan çıkarınca eşek çürümeye başlıyor. Çürüdüğünü görünce tekrar buraya getiriyorlar. Sonra yapılan araştırmada Tuz Mağarası'nın çürümeyi engellediği, mumyalama işlemi gördüğü tespit ediliyor. Mağara içerisinde çokça galeri mevcut, heykeller sergileniyor. Gitmediyseniz çok büyük kayıp.
Denizi olmayan şehrin gemisindeyiz. Park içine yerleştirilen geminin üst kat kafeterya, alt katı ise kütüphane olarak kullanılıyor. Havaalanı olmayan şehrin uçağı var. Uçak kütüphane olarak kullanılıyor. Sevgili dostlar, videoların devamı için kanalımıza abone olabilir, bizi destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz.